Aritmetik Matematik'ten herkese selam. Ben Huri.
Ben Nuri. Bugün sizler için Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi on bir, beşinci sınıf Matematik Araştırma Soruları Üretme ve Veri Toplama testini çözeceğiz.
Birinci sorudan başlayalım Nuri.
Bir lokanta sahibi müşteri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir? Lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz?
Memnuniyet, memnun olan biri lokantaya sık sık gelir. Bu bir araştırma sorusudur. Lokant, lokantamızı temiz buluyor musunuz? Bu da bir araştırma sorusudur değil mi? Pis olsa gitmez. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? Lezzetli yemekler her zaman tercih edilir. Lokanta çalışanlarına verilen ücret yeterli mi? Bu müşteri memnuniyetiyle alakalı bir konu değil. O yüzden bu araştırma sorumuz olamaz. Beşinci sınıf öğrencilerinin okul sonrası günlük uğraşları ile ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygundur? Okula saat kaçta gidiyorsunuz? Bu okul sonrası günlük uğraş değil. Okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz? Belki sinemaya gidilebilir. O yüzden güzel bir araştırma sorusu olabilir öğrenilmesi adına. Sabah kaçta uyanıyorsunuz? Bu da okul sonrası günlük uğraşlar değil. Kahvaltıda ne yersiniz? Yine bu da okul sonrası günlük uğraş değil. O halde cevabımız Nuri B seçeneği.
B seçeneği.
Bir sonraki soruya gelelim.
Yaz aylarında Trabzon'a gelen turist sayılarına ilişkin veriler toplandığında en çok turistin Temmuz ayında, en az turistin ise Haziran ayında geldiği görülmüştür. Bu verilere uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi en çok turiste bakacağım. Temmuz ayında olacak. En az ise Haziran ayında olacak. Bakıyorum otuz yedi, otuz beş bin, otuz dört bin. En çok turist sayısı Temmuz'da gelmiş. En az turist sayısı Ağustos'ta gelmiş ama bize Haziran'da gelmesini soruyor. O halde A seçeneğimiz uygun değil. B seçeneğimize baktığımızda ise en fazla turist Haziran'da gelmiş. Bunu da eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda en az turist Temmuz ayında gelmiş. Oysa bize en çok turist Temmuz ayında geleni soruyor. D seçeneğine baktığımızda en fazla turist Temmuz ayında gelmiş. En az turist ise Haziran ayında gelmiş. O halde cevabımız D seçeneği. Hemen geçelim.
Aşağıda bir okuldaki öğrenci temsilciliği seçim sonuçlarını gösteren sıklık tablosu verilmiştir. Bu sıklık tablosuna göre sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, bakalım. Zehra'nın oy sayısı kaç verilmiş Nuri?
otuz beş.
otuz beş. Hemen sıklık tablosunda otuz beş bakıyoruz. Evet, D şıkkında Zehra'ya otuz sekiz oy vermiş. Oysa Zehra otuz beş oy almıştı. D şıkkını eliyoruz. Mustafa otuz dört oy almış. Bakalım Mustafa otuz dört oy almış. Mustafa otuz dört oy almış. Ama C şıkkında Mustafa otuz iki oy gösterilmiş. Bu, bu sütun grafiğimizde yanlış. Hakan'a bakalım. otuz oy almış, otuz oy almış. Bunlar doğru. Betül otuz sekiz oy almış. Evet. Ama Betül burada otuz yedi oy olarak gösterilmiş. Demek ki doğru sıklık tablomuzun sütun grafiği A seçeneği. Bir sınıftaki yirmi yedi öğrenciden onu matematik, beşi Türkçe, yedisi fen bilimleri ve kalanlar da sosyal bilgiler dersinden kursa gitmektedir. Her bir öğrenci bu kurslardan yalnız birine gittiğine göre bu veri grubuna uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım Nuri. Sınıfta yirmi yedi öğrenci var. onu matematiğe gidiyor. onu, onu matematiğe gidiyor. beşi Türkçe'ye, yedisi fen bilimlerine. Toplarsam yirmi iki yaptı. Toplam yirmi yedi öğrencimiz var. O halde kalan kaç kişi sosyal bilgilere gider? yirmi yediden yirmi ikiyi çıkarırım, değil mi?
beş.
beş kişi sosyal bilgilere gider. Hemen şimdi bakalım sütun grafiğine. Matematik on olmasını istiyor. B şıkkını eliyorum. Türkçe beşmiş. Hemen Türkçe'ye bakalım. Bunu zaten eledim, bakmıyorum. Hepsi beş. Fen bilimleri yedi. Bakıyorum fen bilimleri burada beş gösterilmiş. Bu ikisi de yedi. Kalan beş kişi ise sosyal bilgiler. Evet, burada doğru. Burada ise altı gösterilmiş. Cevabımız C seçeneği. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Evet Nuri.
Aşağıdaki grafikte bir kitap evinde iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında satılan kitap sayıları verilmiştir. Grafiğe uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir?
Yıllara göre kitap sayılarına bakalım. iki bin on ikide kaç kitap satılmış?
elli bin,
elli bin. Bakalım. A şıkkında kırk bin yazıyor. Bunu eledim. iki bin on üçte
altmış bin,
ama burada yetmiş demiş. Bu yanlış. İkisi de altmış bin demiş. Bu doğru. Peki üçüncüye bakalım. iki bin on dörtte
seksen bin kitap satılmış.
iki bin on dörtte seksen bin. Evet, iki bin on dörtte seksen bin yazılmış. Peki iki bin on beşte kırk bin ama C şıkkında elli bin yazılmış.
kırk bin.
Demek ki doğru cevabımız D seçeneği.
Evet, bir sonraki sorumuza geçelim hemen yanında.
Bir sınıftaki öğrencilerin bir yıl içinde okudukları kitap sayıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayılarına göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir?
Peki, önce beşe bakalım Nuri. bir, iki, üç kişi beş kitap okumuş değil mi? Bakıyorum. beş kitap okuyan üç kişi, beş kitap okuyan üç kişi. Bütün şıklarda da doğru verilmiş. Şimdi on bire bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. on bir kitap okuyan beş kişi. Hemen bakıyorum. on bir kitap okuyan burada dört kişi verilmiş. Yanlış. Bunlar doğru. altıya bakıyorum. bir, iki, altı kitap okuyan sadece iki kişi var. Bakıyorum doğru. altı kitap okuyan dört kişi verilmiş. Bunu da eliyorum. Bu da doğru. Şimdi yediye bakalım. bir, iki, üç, dört kitap verilmiş. Her ikisinde de yedi kitap okuyan dört kişi olduğu doğru olarak verilmiş. Dikkat ederseniz sekiz kitap okuyan da bir kişi, yine her ikisinde de doğru olarak verilmiş. Sadece bir kişi var. Peki dokuz bizim için belirleyici olacak. dokuz kitap okuyana bakalım. bir, iki, üç kişi var. O halde cevabımız B seçeneği. Evet. Temizlik malzemeleri üreten bir firma yeni üreteceği deterjan için anket uygulamak istiyor. Bu anketin hangi gruba uygulaması daha uygundur? Temizlik malzemelerini en çok kim kullanır Nuri?
Ev hanımları.
Değil mi? Evet, evdekilere sorarsak onlar daha iyi bilgi vereceklerdir. İnşaat mühendisi değil, öğretmen değil, dil değil. Bir sonraki soruya geçelim Nuri.
Bir otomobil tamircisi pazartesi günü dört, salı günü beş, çarşamba günü üç otomobil tamir etmiştir. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı ise pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısı, cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katıdır. Buna göre bu tamircinin beş günde tamir ettiği otomobil sayısı aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru gösterilmiştir?
Şimdi Nuri grafiklere bakalım. Pazartesi günü dört, Salı günü beş, çarşamba günü üç otomobil tamir etmiş. Bakıyorum pazartesi dört, salı beş, çarşamba üç. Pazartesi dört, salı beş, çarşamba üç. Pazartesi dört, salı beş, çarşamba iki. Oysa çarşamba üç olduğunu söylemişti. Pazartesi beş demiş. Oysa pazartesi dört tamir etmişti. Bir kere B ve D seçeneğini eledik. Şimdi gelelim perşembe ve cuma günlerini bulmaya. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısıymış. Yani dördün yarısını bulmamızı istiyor. Kaç Nuri?
iki.
iki. Demek ki perşembe iki tamir etmiş. Evet, ikisine de iki olarak verilmiş. Şimdi de cumaya bakalım. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı cuma günkünün iki katı olduğunu söylüyor soru. O halde cuma kaç tamir etmiş olması lazım? bir. Cevabımız o halde C seçeneği. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Huri ve Nuri soru çözümüne devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.